Günaydın kızlar. Merhaba. Beni tanımış da nasıl geliyor? Oy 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 yerim ben seni. Ne yapıyorsun poşeti? Bak bak bak. İlle bir muziplik yapacaklar. Kız ne zamandır yoktunuz siz, neredeydiniz? Hayırdır? Ne? Nereye gittiniz siz? Ben buradan her gün geliyorum, geçiyorum, yoksunuz. Yok çiçeğim yok, ben sana bir şey yapmam. Oy, korktun mu sen? Hadi gidelim beraber, gel. Gel kuzum gel. <laughs> Nereye gitti arkadaş? Hey, nereye gittin sen? Bunlar ikili arkadaşlar. Ha, bak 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 yine kavgaya başladılar. Ne oluyor şimdi? Neyinizi paylaşamıyorsunuz? He? Ne yani, ne oldu? Ye iç yat. Oh mis. Çalışma yok, iş yok, dert yok. Bak. Ben gidiyorum, siz kavga edin o zaman. Hadi bay bay. Bay bay, görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Geç kaldım zaten işe. <laughs>